травленный дождь. И животные погибнут, и рыбы. После конца света спасутся лишь те, кто избавится от злобы и зависти. Кто сможет стать другим, ничего не спасет. Ни побег в другие страны, ни деньги. несколько слов о том, что будет в следующем году. Не отмахивайтесь от меня. Поставьте его правителем. Только он может все ясно сказать. Он поведет хоровод. Он уже везде побывал, и в Америке, и в Лондоне. Ты правдив все себе. Не смеши. Когда это люди могли что-то решать? Каким таким людям пожелать? Ложь! Пожелай что-нибудь людям. Нечего их, нечего жалеть. Ты не обязана говорить. Но поскольку ты человек, за которым мы все следим, и твои слова, твои поздравления важны. Да сколько же повторять еще? Идите делать портреты. Выставили меня. Как? Я лежу в беспамятстве. У меня очень сильно болела коленка. Мой папа вместе со священником искали меня повсюду. Они боялись, что меня унесло. Я утонула в омуте. Их у нас там много. Они встретили пастуха, который сказал, что вон там одна девушка упала. И у нее из обоих глаз течет кровь. Все раз мне больно. Я не люблю это вспоминать. Я под навесом во дворе. Подходит один человек и спрашивает, ты меня знаешь? Нет, я тебя не знаю. Я святой Ан Златоуст. А, святой. Ну что тебе надо? Скоро будет война, говорит он. Кто жив останется, кто умрет, я тебе скажу. Ты все будешь видеть. Потом сестра мамы пришла, и я ей рассказала, а она мне Тут была уже одна сумасшедшая Савва. Не хватало, чтобы ты еще с ума сошла. Вот так это было. У одной соседки муж пропал на войне. Все вернулись, а его нет. А у него жена, четверо детей. Плачет она, причитает. Я ей говорю, он вернется сегодня вечером в 12 часов. Ты не врешь мне? Нет, не вру. Кто тебе сказал? Я промолчала. Она ушла, вечером ждет до 12. А его нету. Кто-то стучится в ворота в 12.15. Это муж вернулся. Вот так. У тебя отберут твое царство и запихнут тебя в ореховую скорлупу. И если придут большевики... Ты будешь первый, кого убьют. Вытащил из кармана карточку и говорит, когда будешь в Софии, найди меня. Там только один Борис есть, это я. Только один Борис, видите ли, был. Царь Борис. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünya tarihine adını kör bulgar kahin olarak yazdıran Baba Vanga'nın hayatını ve kehanetlerini paylaşacağım. Asıl adı Vangelia Pandeva Dimitova olan Baba Vanga, 31 Ocak 1911 tarihinde Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı günümüzde Makedonya Cumhuriyeti sınırlarına dahil olan da dünyaya geldi. Beklenenden iki ay evvel dünyaya gelen bebeğe iyi haber getiren anlamında Vangelia adı verildi. Vanga'nın babası Pande Surtçev'in belli bir dönem çete kurma suçundan 7 kule zindanlarında hapis yattığı bilinir. Annesi Paraskeva henüz Vanga 3 yaşındayken ikinci çocuğunun doğum sırasında vefat etmiştir. Vangelia 13 yaşında yağmur seline kapılıp toprak altında kalmıştır ve iki gözü de iltihaplanıp kör olmuştur. 1925 yılında Belgrad'a yakın Zemun'daki körler okuluna yatılı olarak gitmiş, körler okulunda 3 sene süreyle Vanga diğer derslerin yanında temizlik, aşçılık, örme ve diğer ev işlerinde kendi kendine yeterli olacak şekilde yapmayı öğrenmiştir. Üvey annesi dördüncü çocuğunu doğururken ölünce eve dönmek zorunda kalmıştır. İlk kehaneti bir gün babası güttüğü koyunlardan tekini kaybetip öfkeli bir şekilde eve döner. Kara kara bunun hesabını sürü sahibine nasıl vereceğini düşünüp dururken Vanga Koyu'nun Monospitava köyündeki Atanas'tadır diyerek teselli etmeye çalışır. Babası öyle birini tanımadığından dolayı şaşırıp köyün dışına bile çıkmayan kızına bunu nereden bildiğini sorar. Vanga babasına bunu rüyasında gördüğü şekilde açıklamaya çalışır. Babası sonradan o köye gittiğinde Koyu'nun söz konusu adamın sürüsünün içinde bulur. Bu olay Vanga'nın ilk kehanetidir. Bu tarihten sonra Orta Çağ'ın ünlü kahini, Nostradamus gibi sonradan gerçek olan kehanetlerde bulunarak uluslararası şöhrete ulaşmıştır. Yaşarken kehanetleri Bulgarlar tarafından kaleme alınarak saklanan Baba Vanga'nın söylediklerinin büyük bölümü gerçekleşmiştir. Baba Vanga Bulgaristan'da 1989 yılında devrilen eski komünist diktatör Todor Zhivkov dahil çok sayıda devlet adamını kehanetleriyle etkilemeyi başarmıştır. Baba Vanga çocukluğundan beri yaptığı kehanetlerle çevresinde tanınınca devletin gerçek bir kurumu olan Sofya Parapsizm ve Telkin Bilim Kurulunda çalışmıştır. Kahinliği 1967'de devlet tarafından meşrulaştırılmış ve kendisi belediyede hizmete alınmıştır. Kalabalıkla başa çıkması ve de rahatsız edilmemesi için özel görevler tayin edilmiştir. Belediyeci her gün görüşmek isteyene sıra verilir. Sorulan sorular, yapılan açıklamalar ve kehanetler dosyalanmıştır. Görümse ücretleri toplanarak para psikolojik araştırmaları destekleyen devlet bütçesine aktarılmıştır. Kazancının bir bölümüyle Vanga'nın özel olarak seçtiği yerde ayrı bir ev inşa edilir. Patrick'teki evinde 15 kilometre mesafede Rupi denen bölgede inşa edilen bu villa bundan sonra ziyaretçilerin kabul yeri haline gelir. 1974 yılında Baba Vanga'ya araştırma görevlisi olarak resmi ünvan verilir. Baba Vanga'ya da devletten aylık maaş bağlanmıştır. 1974 yılından bu yana resmi bir devlet memuru olarak kehanetlerde bulunan Baba Vanga'nın kehanetlerinin yüzde sekseni doğru çıkmıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi lideri Adolf Hitler tarafından bizzat ziyaret edilen Rus gizli servisi KGB bile tavsiyeler almıştır. 1989 yılında bir Rus TV'sine yaptığı konuşmada iki çelik kuş kulelere çarpacak, gökyüzü aydınlanacak ve Kursk su altında kalacak ve bütün dünya arkasından ağlayacaktır." diye kehanetlerde bulunmuştur. Baba Vanga 10 Mayıs 1942 tarihinde Dimitar Ustero ile evlendi. Kendi çocukları olmayan aile, 3 yaşındaki Veneta adında bir kız çocuğu evlat edinir. Eşinin ölümünden sonra Vanga Dimitar Valtsev adında bir erkek çocuğunu daha himayesi altında büyütmeye başlar. Baba Vanga 11 Ağustos 1996 tarihinde meme kanseri nedeniyle 85 yaşında hayatını kaybeder. Baba Vanga'nın gerçekleşmiş kehanetlerinden bazıları. İki çelik kuş kulelere çarpacak, gökyüzü aydınlanacak. 11 Eylül saldırıları. Kurt su altında kalacak, bütün dünya arkasından ağlayacak. 2000 yılında 118 Rus askerinin mezar olan denizaltı. Vladimir'in zaferi dünyada her şeyi etkileyecek. Gürcistan Savaşı. İklimler değişecek. Küresel ısınma. Amerika'nın 44. başkanı siyah olacak. Siyahi liderin gelmesinden kısa süre sonra ülke büyük bir ekonomik krize girecek, dünyaya barış değil felaket getirecek. Müslüman ülkeler kimyasal silahlar kullanacak. Baba Vanga'nın gerçekleşmiş kehanetlerinden sonra işte gelecekle ilgili kehanetlerinden bazıları. Baba Vanga'nın dünya üzerinde en çok dikkat çeken kehaneti ise Müslümanların Avrupa'yı ele geçirmesi oldu. 2043 yılında olacağını söyleyen Baba Vanga, kehaneti son dönemlerde en çok aratılanlar arasına girmiştir. Baba Vanga'dan 2022 kehaneti Putin'e suikast. 2022 yılına ilişkin korkunç bir kehanette bulunan Baba Vanga, Putin'e suikast düzenleneceğini söylemiştir. Bu kehanetin gerçekleşmesi halinde 3. Dünya Savaşı çıkabileceği öngörülmektedir. Baba Vanga'nın birçok kehanetinin doğru çıktığı da çoğu insan tarafından doğrulanmaktadır. 2025 yılında Avrupa'da hala çok az insan yaşıyor olacak diye de ayrı bir kehaneti vardır. 2028'de yeni bir enerji çeşidi geliştirilecek, yavaş yavaş açlığın önüne geçilecek. İçinde insan bulunan bir uzay gemisi Venüs'e yollanacak. 2033 yılında kutuptaki buzullar eridikçe yer kürenin su seviyesi artacak. 2043 dünya ekonomisi çok iyi durumda olacak. Müslümanlar Avrupa'nın hakimi olacak. 2046 tüm vücut organları yeniden üretilip çoğaltılabilecek. Hastalanan organın yerine yenisinin konması en çok kullanılan ve en basit tedavi yöntemi olacak. 2066 Amerika Birleşik Devletleri Müslümanların kontrolü altındaki Roma'ya karşı iklim değiştiren bir silah kullanacak, bunun sonucunda sıcaklıktaki ani ve kesin bir düşüş yaşanacak. 2076 Sınıfsız bir toplum düzeni sunan komünizm tüm dünyaya hakim olacak. 2084 Doğa yeniden canlanacak. 2088 İnsanların saniyeler içinde yaşlanmasına sebep olan yeni bir hastalık türeyecek. 2097 Hızlı yaşlanma hastalığı tedavi edilecek. 2100 İnsan yapımı yapay bir güneş dünyanın karanlık yüzünü aydınlatmada kullanılacak. 2110 Kasım 2110'da 3. Dünya Savaşı başlayacak. 2114'te sona erecek. Savaşta nükleer ve kimyasal silahlar kullanılacak. 2111 İnsanlar androide benzer yaşayan robotlara dönüşecek. 2123 küçük ülkeler arası savaşlar olacak. Büyük ülkeler tüm bunların dışında kalacak. 2125. Macaristan uzaydan sinyaller alacak. 2130. Uzaylıların yardımıyla su altında medeniyetler kurulacak. 2164. Hayvanlar yarı insan haline dönüşecek. 2170. Büyük bir kuraklık yaşanacak. 2183. Mars gezegenindeki bir koloni nükleer güç haline gelecek ve dünyadan bağımsızlığını talep edecek. 2187 İki volkanik patlama başarılı bir şekilde durdurulacak. 2195 Deniz kolonilerinin enerji ve yiyecek sorunu kalmayacak. 2196 Asya ve Avrupa arıkları tamamen birbirine karışacak. 2201 Güneşteki termonükleer reaksiyonların yavaşlaması sonucu hava sıcaklığı düşecek. 2211 Savaş yüzünden kuzey yarımkürede oluşan radyoaktif kalıntılar hayvan ve bitkilerin yok olmasına neden olacak. Nükleer savaştan canlı çıkan Avrupalılar ise Müslümanlar tarafından başlatılacak kimyasal saldırıyla karşı karşıya kalacaklar. 2221 Dünya dışı yaşam arayışında insanlar korkunç bir şeyle karşılaşacaklar. 2256 Bir uzay gemisi dünyaya yeni bir hastalık getirecek. 2262 Gezegenlerin yörüngeleri kademeli olarak değişecek. Yaklaşan bir kuyruklu yıldız Mars gezegenini tehdit edecek. 2271 Fizik kuralları değişecek. 2273 Beyaz, siyah ve sarı ırkların birleşiminden tek bir melez ırk doğacak. 2279 Hiçten enerji üretilecek. Büyük olasılıkla hava boşluğu ve kara delikten. 2288 Zamanda yolculuk yapılacak, uzaylılarla bağlantı kurulacak. 2291 Güneş daha da soğuyacak. Güneşi ısıtmak için girişimlerde bulunulacak. 2296 Güneş'te güçlü patlamalar yaşanacak. Yer çekimi kuvveti değişecek. Eski uzay istasyonları ve uydular düşmeye başlayacak. 2302 Evrenin önemli yasaları ve gizemleri ortaya çıkacak. 2304 Ay'ın gizemi çözülecek. 2314 Savaşta kullanılan kimyasal ve nükleer silahların sonucu olarak Dünya nüfusunun yarısı cilt kanseriyle mücadele edecek. 2341 Korkunç bir şey uzaydan dünyaya doğru yaklaşacak. 2354 İnsan yapımı güneşlerden birinde meydana gelecek bir kaza kuraklığa neden olacak. 2371 Tüm dünyada açlık baş gösterecek. 2378 Çok hızlı büyüyen yeni bir nesil ortaya çıkacak. 2480 İnsan yapımı iki güneş birbiriyle çarpışarak Dünya'yı karanlıkta bırakacak. 3005 Mars'ta çıkacak savaş yüzünden Dünya'nın yörüngesi değişecek. 3010 Ay'a bir kuyruklu yıldız çarpacak. Dünya'nın çevresi taş, toz ve küllerle kaplanacak. 3016 Avrupa'nın nüfusu tükenme noktasına gelecek. 3797 Bu yıl itibariyle Dünya üzerindeki her canlı ölmüş olacak. Fakat insanoğlu yeni bir yıldız sisteminde yeni bir yaşam kurabilecek kadar gelişmiş olacak. 3.803 Yeni bir gezegende yavaş yavaş nüfus artacak. İnsanlar arası iletişim azalacak. Yeni gezegenin iklimi insanların organizmalarını değiştirecek. İnsanlar mutasyona uğrayacak. 3.805 İnsanlar arasında kaynak savaşları çıkacak. İnsanların yarısından fazlası ölecek. 3.854 medeniyetin gelişmesi hemen hemen duracak. İnsanlar sürü halindeki hayvanlar gibi yaşamaya başlayacaklar. 4304 Tüm hastalıkların üstesinden gelecek bir yöntem bulunacak. 4308 Maruz kanla mutasyona bağlı olarak insanlar beyinlerinin %34'ünü kullanmaya başlayacaklar. Kötülük ve nefret nosyanları tamamıyla yitirilecek. 4423 yer kürenin yörüngesinde belli belirsiz bir değişiklik yaşanacak. Gördüğünüz gibi birçok kehaneti olan Baba Vanga'nın kehanetleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı, abone olup bu tarz videoların gelmesi için beğenerek destek olun. Teşekkürler, hoşçakalın.